Evet, yürüyüşümüze başladık. Şu karşıdaki tepeye çıkacağız. Hadi bakalım. Evet, Kabak'ta indik. Ve buradan yürüyüşe başlayacağız. Şu karşı dağa tırmanacağız. Hava kapalı biraz. Güneşi bekliyorduk ama olmadı. Bir şey olmaz. Artık böyle papatyaların arasında yürüyeceğiz. Ne güzel. Nadi abi de geliyor. Hadi bakalım. Evet, Alınca'ya gideceğiz. 7 kilometre falan sürüyor buradan. Hadi hayırlısı. Bakalım. Evet, her yerde kaçak inşaatlar ne yazık ki türüyor. Buranın da doğallığını bozuyorlar. Yani birilerinin buraya el atması lazım ya. Ya buraya da villa yapılmaz yani. Şuradan sağa doğru gideceğiz. Evet, daha önce yürüyenler buraya böyle işaret koymuşlar. Polonya bayrağı. Belki de Polonyalıdır. Burası da Instagram'lık köşelerden biri. Yani buraya gelirseniz şöyle Fareli gibi yukarıdan bir vadi manzarası veriyor. Şu karşı tepede kahvaltı yapacağız. Yani 1,5-2 saatte oraya varırız.
Evet, şu aşağıda şelale var. Tam yazlık. Evet. Burası resmen kutsal mabet gibi olmuş. Bir tek mumlar falan eksik. Ne bileyim buhurdanlıklar. Yürüyüşçülerin kutsal köşesi. Evet, karşı taraftan geldik. Güzel. Evet, Likya kilisemizin bir başka köşesi. Evet, bir ağaç yıkılmış. Geçmemiz çok zor olacak.
Garip Çeşmesi galiba. Şurada. Eskiden şu arkada su. Tabi kurak bu da.
Evet, şimdi yol ayrımına geldik. İşte gördüğünüz bir Kabak yazıyor, Alıncak. Bir de aşağı beach yazmışlar. Kabak yani. Şuradan aşağı inerseniz şelaleden Kabak'a gidersiniz. Şöyle soldan giderseniz Alıncak'a gideceğiz. Muazzam. Bir mağara var. Sığınmak için güzel. Burada çok güzel böyle kaya oluşumları var. Gördüğünüz gibi. Hep elin Amerika'sında olacak hali yok ya, biraz da bizim ülkemizde olsun. Ha, burada sel gibi bir şey olmuş. Gördüğünüz gibi kayalar, ağaçlar falan her şeyi sürüklemiş. Burada çok güzel bir hayvan var. Siyah. Evet, dik bir yokuş. Ha, gördüğünüz gibi bayağı dik bir yer. Şöyle aşağı doğru. Evet, tam karşımızda yürüyor o da bayağı uzak mesafede iki dağın arasında.
Evet, aramızda da aksanlarla aramızda bizim yaklaşık bir saat mesafe var. Aynen. Ay.
Daha çok güzel. Evet, Likya yolu doğa manzaralarıyla insanı büyülüyor işte gördüğünüz gibi.
Aşağısı Kabak Köyü'ydü herhalde, değil mi?
Evet, aşağıda Kabak Koyu var.
Aynen. Patikamız da böyle devam ediyor işte arkadaşlar.
Doğa muhteşem.
Buradan böyle yardıracağız.
Keçi boynuzları daha yeşil halde. Daha kararmamışlar. Burası sel yatağı. Kayak pisti gibi olmuş. Evet, aşağısı Kabak Koyu. Evet. Şu karşıdan şöyle döndük. Ta buraya kadar geldik. Şurada kahvaltı vereceğiz. Görüyorsunuz tişörtümdeki teri. Daha yeni yeni güneş açıyor. Bu arada örnek bir yürüyüşçü kahvaltısı böyle olmalı. Kahvaltıyı burada yaptık. Gördüğünüz gibi hiçbir şey bırakmadık. Çöpümüzü götüreceğiz. Maşallah Alpler gibi. Tabi Alplere değil kalplere bakmak lazım. Bu çam kese böceğinin şeyiymiş. Dokunmamak lazım tabi. Doğal. Evet, patika yol çok temiz, güzel bir yol. Biri böyle bir tabela asmış, What is home diye. Evet, hakikaten what is home? Ev ne demektir? Şimdi burası Ramazan'ın yeri diye bir yer.
Çoban Ramazan yeri.
Çoban Ramazan'ın yeri.
Ramazan, Çoban Ramazan yeri burası.
Şimdi buraya suları falan koymuş, maden suyu, kola falan. İşte bisküvitler var ama sahibi yok. Şurada fiyatlar var. Burada alıyorsunuz. Paranızı şu kumbaraya atıyorsunuz. Şöyle. Ben bunu geçeyim. Hayır olsun diye atıyorum. Adamın yaptığı hoşuma gitti.
Ha, at şunları, şunu at. Göster şöyle. İki soda 20 lira.
İki soda da böyle.
20 lira.
Aha, tamam.
Katkımız olsun Çoban Ramazan'a.
Evet. Siz de gelirseniz böyle yapın.
Evet.
Evet, Alıncak'a geldik. Şurada güzel bir ev var. Evet, eski ev böyle yıkılmış.
Üstüne tahta koyup toprak koyuyor değil mi? Değil mi? Toprak çiğniyorlar.
Evet, karşısı 7 burunlar. Şu karşıya doğru gideceğiz. Her yerde inşaat var. Yatırım tavsiyesi istiyorsanız bak burası güzel. Şurası bak satılıkmış. Şurada tabela var.
Fethiye.
Valla güzel yapmışlar. Değişik. Ma. Ma. Kayalardan ağaçlar fırlamış.
Daha oradan inip daha şu çamadan böyle inip yola inecekti. Yol tekrar oraya geliyor.
Renge bakın ya ne güzel. Turkuaz.
Hiç buradan gitmeyelim. Bir de buradan gidelim bakalım.
Karşıda Osmanlı sarnıcına doğru gideceğiz. Tam karşımızda. Havada kapalı.
10 numara 5 yıldız.
Hazreti İsa tablosu gibi burası. İşte ne güzel. Küçük evler koymuşlar buraya.
Harika bir yer ha.
Evet, Sidima'ya gidiyoruz. Evet, G'ye doğru gidiyoruz. Sidima'ya gidemedik.
Yolu bulamadık.
Yolu bulamadık. Köylüler sağ olsun, onlar da bayağı bilgiliydiler. Bize hiçbir şey söylemediler. Hayırlı olsun. Ne bak.
Orman yıkmış orayı. Adam tam bitirmiş oturacak.
Eski bir ev yıkılmış.
Yıkmışlar.
Yıkmışlar. Evet. Ayşe ile Berat.
Evet, Gey köyünden çıktık. İsminin nereden geldiğini bana sormayın. Bilmiyorum. Bel köyüne doğru gidiyoruz. Evet. Bulutlu ve yağmurlu bir hava bizi bekledi. Biraz Karadenizimsi oldu. İyi oldu ya, böyle havalara hasret kalmışız yani, buluta, yağmura bu şekilde. Dağda yakalanmak da güzel. Valla yağmur şeyi olduğu için araba gelirse otostopla Bel'e gideceğiz. Çünkü hasta olabiliriz yağmurun altında kalırsak. O yüzden. Bakalım. Evet, şurada deniz var ama bulutlardan dolayı tabii görünmüyor. Çok şey yok.
Köyü geldi artık köye.
Karşıda Belköy'ü. Bir de bu elektrik şeylerinden bir ses geliyor. Sanki kafamızda drone geçiyormuş gibi oluyor. Güzel oldu. Valla deniz böyle Valhalla'nın girişi gibi. Ama güzel.
Attı fotodan.
Evet.
Ama sen yemiyor musun? Sen yemiyor musun?
Fatma pansiyonda kalıyoruz. Bu da akşam yemeğimiz.
Sen
Avusturyalı arkadaşlar. Ve Rus. Ve Fatma abla. Yemeklerimiz gerçekten güzel. Açık büfe. Doyurucu yani. Gelirseniz burada kalın. Belköy'ü değil mi burası?
Belköy'ü.
Belköy'ünde Fatma ablanın yeri. Evet, şu karşıya doğru gideceğiz. İkinci gün. Başladık yürümeye. Belköy'ünden çıktık. Avusturyalılar. Okey. Oduna giden bir köylü.
Evet, şurada bir mermer ocağı var. İşte doğayı tamam etmişler, açmışlar, bakmışlar kalitesi herhalde terk etmişler orayı. Yapacak bir şey yok. Evet, Gavur Ağzı'na gideceğiz. Belden geldik. Hadi bakalım. Evet, şurada bir sert bir iniş var denize doğru. Böyle ineceğiz.
Abi geldi şeyler. Arkadakine yetişti.
Evet, bu komple kayalık alandan indik. Yukarıdan. Bazı Ruslar Antalya tarafından geliyor, buraya çıkıyorlarmış. Biraz delice bir şey aslında ya. Yani inmek daha kolay sanki. Evet, çok güzel falezler var burada.
Meşeden mi getiriyor şeyden? Karı nereden getiriyor suyu?
Taşıcanın olduğu yere.
Ha şöyle nerede? Şu orada görünen.
Şu geldiğiniz yerin yolun altında yani.
Ha.
Evet, karşıya doğru gideceğiz. Karşıda Patara var. Sahil gözüküyor zaten. Hadi bakalım. Şu karşıdan geldik. Bu patika yoldan. Gelincikler. Nuri Bilge Ceylan filmlerindeki ağaç. Ve orman. Evet, Gavur Ağzı'nın girişinde de oteller yapılmaya başlanmış. Şurada bungalovlar yapılıyor. Bu güzel yer.
Gavur Ağılı'na geldik. Evet, kayanın içinden ağaç çıkmış. Evet, karşısı hep sera. Ta karşıdan geldik. Aslında buradan karşıya teleferik yapılabilir, mantıklı yani. Şu tepeye doğru. Güzel olurdu. Gavur Ağılı'na doğru. Evet, karşıda kaleyi görüyorsunuz. Çok güzel ya. Harika. Sazlıklar. Burası Pidnai Kalesi. Evet, şuradan inerek normal yola indik. Bundan sonra şu caddeden sonra yolumuzu bitireceğiz. Kalenin yanındaki yola indik. Evet, burayı atış talimi olarak kullanan bazı insanlar varmış. Yapacak bir şey yok. Pompalı izleri, normal silah, her şey kullanılmış. Evet, buradan gireceğiz. Yalnız buradaki taşlar sanat eseri ya. Gerçekten büyük bir ustalık. Her biri ayrı bir şekilde Tetris gibi koymuşlar vallahi. Helal olsun. Gerçekten güzel. Şurada güzel bir kapı var.
Kapıyı bak buraya koyuyorlar tamamen. Kapının yeri bile var bak. Şuradan. Şöyle. Kapatıyor tam buraya. Şuraya bir şey altına şuraya bir şey koyuyorlar arkasına herhalde büyük açılmasın diye.
Kaplumbağa.
Nereye gidiyor? Likya yolunu mu iniyor yoksa? Evet, bu köprüyle karşı tarafa geçtik. Ve su çok güzel yalnız. Çok temiz. Evet, Karadere'de bitirdik. 60 bin adım attık 2 günde. Kabak Koyun'dan başlamıştık. Belde mola verdik Fatma ablanın yerinde. İşte sabah 8.30'da çıktık, buraya vardık. Kısmet diğer yolları da bitirmeye. Öyle diyelim. Hayırlısı.